Ne yapıyorsun?
Aa.
Ne yapıyorsun bebeğim? Abinle oyun mu oynuyorsunuz?
Evet, oyun oynuyoruz.
Ne oynuyorsunuz?
Burada arabalar var.
Arkadaşlar bunlar yapboz, tak, bunlar çok güzel. Her şekle giriyor. İstediğin şekli yapabiliyorsun bunlarla.
Bakın bakın arkadaşlar, burada bir gemimiz var.
Evet bakın. Ay çok güzel olmuş. Legolardan gemimizi yapmışız.
Biz yaptık. Biz yapmışız.
Yelkenli gemi yaptık.
Evet, biz yaptık bunları.
Bayrağımız da var.
Bu da, bu da böyle ipler oluyor.
Bayrağımız da var. Çok güzel.
Bu da, bu da böyle
Emir çok güzel yapmışsın.
Bayrağı bu.
ipler. Bak.
Ali, Emir çok güzel yapmışsınız.
Aa.
Ay harika
Çok güzel.
Bir tane şunlar.
olmuş. Tam bir tam bir yelkenli olmuş. Korsan gemisi gibi. <laughs> Çok güzel değil mi? Bravo size.
Burada bir insan var.
Evet, o da korsan mı yoksa? Bakayım. Hmm, korsanımız da varmış. Evet, korsanımız da varmış. Bunu da nereye koyalım?
O ben, ben, ben kilit yaptım.
Buraya koyalım korsanımızı.
Ben kilit yaptım.
Aa, düşüyor.
Ben, ben kilit yaptım.
Korsanımızı, korsanımızı sonra koyalım o zaman.
Ben kilit yaptım.
Şöyle koyalım. Şöyle koyalım, düşmesin.
Bak,
Yatıyor böyle.
Evet, dinlensin biraz orada.
bak, bak ben kilit yaptım.
Biraz dinlensin. Sen ne yapıyorsun?
Ben de kilit yaptım.
Ay çok güzel. Başka neler yaptın?
Kilit kilit. Ben de
Başka neler yaptın bakayım? Ay çok güzel olmuş Ali Eren. Bebek arabası gibi olmuş.
ben baktım şey yap.
Bakın çocuklar.
Aa bu ne ya?
Harika fikirler.
Ben, ben bu ne?
Böyle.
Devam devam ne dedi?
Ee, korsanımızı da alalım.
Ali ne diyorsun?
Hmm.
İstersen birazcık uyutalım içinde. Böyle alalım.
Hmm.
Korsanımızı koyalım mı içine Ali? Al koy bakalım içine. Al bakalım.
Hmm.
Yatır onu.
Bak ne şekil yaptım belli değil.
Demin ne bu ne?
Ters koydun ama.
Ben rastgele şekil.
Baş aşağı koydun korsanı.
Rast.
Ha, evet öyle. Çok güzel oldu.
Anne.
Hadi.
Anne rastgele şekiller.
Salla. Uyusun, uyusun.
Rastgele şekil yapıyor.
Ver bakalım.
Bak rastgele şekil yapıyor.
Çok güzel. Böyle çok güzel.
Ben de baktı şey yapıyorum.
Tekerleği de gidiyor üstelik. Böyle hareket ettirebiliyoruz.
Ben öyle dedim. Şimdi böyle yatakayım.
Çok güzel.
Ben lokta şey yapıyorum.
Çok güzel oldu.
Evet.
Harika olmuş. Evet, başka şekiller de yapabilirsiniz çocuklar.
Evet.
Harika şekillerimiz var.
Ben bakta şey, şekil yapıyorum.
Evet, burada
İşte şeklim bitti.
kutumuzun üstünde.
Ben baktım.
Bir, bir şeye benzedi mi?
Dur, kağıda bakayım onu
Bak.
Bir şeye benzedi mi?
yapıyorum.
Evet, kağıdımıza bakalım.
Bak bak bak.
Kağıdını
Sa- sanki sanki bu helikoptermiş gibi burası dönüyormuş gibi aynı.
Kağıdımız var böyle. Üstünde şekil. Evet, evet. Kağıdımıza bakalım. Bayağı şekiller varmış ya İçinde. İstediğiniz şekli yapabiliyorsunuz buradan.
Fikirlerimiz de var.
İstediğim şekilde yapın, yap.
Gemimizi de şöyle alalım.
Hala istediğin şekilde yapacağım mı?
Düşmesin.
Bunlar da fazla bloklar.
Evet. Uçak mı yapacaksın Emir? Bak burada uçak da yapabiliyorsun. Ay çok güzel.
Bak bu da uçak.
Bu uçak değil.
Harika fikirlerimiz var böyle.
Hayır bu uçak.
Hayır, o helikopter.
Böyle.
Bak bu uçak. Hadi.
Arkasına bakalım mı?
Hayır o değil, o uçak değil.
Arkasında da varmış. Evet bak böyle scooter'ımız var.
Aa, scooter. Scooter en, yapması en kolaya benziyor biraz.
Evet çok güzel böyle.
Bu da uçak mı?
Güzel fikirler var.
Bu uçak mı?
Tekerleği alan.
Evet uçağımız da varmış böyle.
Bu ne?
Tekerleği şurada alalım.
Uçağımız herhalde Ali'cim. Burada scooter yapmışlar bakın.
Sen yaptın bunu.
Burada salıncağımız var.
Tekerlek.
Ben bunu yapamıyorum.
Bak burada gözlük var. Burada da kuş var.
Dan bir çubuk alalım.
Evet burada da değişik bir şey var.
Çubuk.
Bunu anlamadım pek.
Ben bunu yaparım.
Burada da
Ben bunu yaparım.
e, buradaki bu da hayvan sanırım.
Ben bunu yaparım. Ben bunu yapayım.
Bu. Bu.
Bu da uçağımız.
Ben bunu yapayım.
Çok güzel.
E, şöyle.
Ben bunu yapacağım. Aa, ben, ben nasıl alacağım ya?
Dur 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 ben dökeyim bunları.
Ben alacağım bunu.
Dur ben bunları dökeyim. Emi
Ben
Ali gel.
Aliş.
Ali. Kü küstün mü?
Gel hadi bak ama böyle küsersen oynayamayız seninle.
Ali gel hadi.
Ali. Ali gel.
alacağım. Çubuk lazım bana.
Ay ne yaptın ha Emir?
Çubuk yok.
Gözlük yaptım.
Çok güzel.
Çubuk yok.
Ama bunu da tak. Tam olsun.
Bir tane çubuk yok.
Bak bir tanesi kalmış.
Bir tane, bir tane, bir tane şey yapacağım ben.
Dur bakalım, bakayım.
Pervane yaptım. Bu ne?
Pervane mi yaptın?
Bak böyle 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 yapıyor bu.
Bak.
Hmm, bak abine gözlük
Şöyle.
Böyle böyle
yaptı.
Yakışmış mı?
Evet çok güzel yakışmış.
böyle böyle
Şu şeylerdeki tatillerdeki süslü gözlükler var ya onun gibi olmuş.
uçak gibi bu. Anne uçak gibi uçuyor bu. Anne anne bu uçak gibi uçuyor.
Çok güzel olmuş. Evet Ali Eren de uçan <laughs> cisim yapmış.
Bir tanesi.
Evet. Çok güzelmiş değil mi Ali?
Böyle uçak gibi uçuyor.
Çok güzel olmuş ya.
Evet.
Bak gözlüğümüz de oldu.
Aa!
Çok güzel şekiller yaptık.
Gözlük.
Şimdi başka ne yapabilirsiniz?
Ben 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 inek yapabilirim.
Başka bir şekiller daha yapabiliriz.
Ay bak burada
Ben inek yapabilirim.
Mesela scooter'u yapmaya çalışacağım bir.
salıncak yapabilir misin Emir? Scooter yap bakalım.
Bir kere ben bunu yapayım mı?
Bak böyle bir çubuk alıyoruz.
Anne bir kere ben bunu yapayım mı?
Yap bebeğim.
Bunu.
Bu mu?
Hayır.
Bu.
Hayır.
E hangisi?
Bu.
Bu mu?
Bu. Bu bu.
Bu mu?
Bu mu?
Hayır hayır bu.
Bu. Yapabilir misin öyle?
Yap da görelim.
Değişik. Emir yapacak şimdi. Emir, e, ne yapacaktın sen? Scooter yapıyorsun değil mi?
Evet.
Böyle yapıyoruz.
Ben skuter yapabilirim.
Öyle.
Sonra arkaya da ar
Sonra bir tane bir tane çubuk koyuyoruz.
arka tekerini de takıyoruz.
Yani bak, bak bunu kullanacağım.
Al.
Teker var.
Arka teker, arka tekerine de tak.
Bir tane çubuk olacak.
Tamam, önce arka tekerini tak bakalım.
Burada çubuk var.
Ama o olmuyor demek ki. Dur bakalım.
Ama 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 skuter,
Ee, şunu şundan yap istersen.
O zaman
skuter için bunu kullanmamız lazım.
Evet, arka tekerini de tak.
Ben de ben bu mu?
Arka tekerini de tak.
Bunu mu kullanacağım?
Ama arka tekerini takman lazım.
Ama bak bu böyle oluyor.
Evet. Sen de sen de yap bakalım bir şeyler.
Böyle oluyor.
Eren.
Tamam.
Ali Eren. Bak böyle salıncak yapabiliriz.
Ben ben bunu yapayım.
Bundan. Burada salıncak modelimiz var.
Yapabilirim.
ben yapıyorum
Ben bunu yapayım.
Bu modeli yapabiliriz.
skuterı.
Ben de ben de başta
Skuterımı yapıyorum.
Tamam. Heh, onu al tak.
doktor C yapıyorum. Ben doktor C yapıyorum.
Çok güzel gidiyor Ali Eren.
Bak. Bak.
Emir de çok güzel yapıyor scooter'ını.
Bak. Lan bu ne?
Arka tekerini tak çocuğum.
Bu ne? Bu ne lan?
Şimdi
Bak.
Arka tekerimizi takıyoruz.
şurada bir tane yer olacak da.
Bak şuraya takıyoruz.
Anne, anne bak.
Kare, kareli bir şey alacağım da.
Anne bak. Wow! Uçuyor bu.
Nerede var?
Oo,
Kareli
Bak burada var.
Allah.
var.
Wow!
Evet, baktım.
Gördüm.
Wow!
Evet. Böyle modelimize bakıyoruz. Şöyle çevireyim çocuklar.
Evet, tekerleği koydum mu bitiyor.
Şu modelimizi yapıyoruz. Tekerleğimizi de koyuyoruz.
O bizi
Şuraya baktım.
Tamam.
izledim. Ay bu bizi izleyecek.
Ve scooter.
Ay bu bizi izliyor.
Evet, scooter'ımız hazır.
Şuna bakalım. Aa bu dönüyor.
Evet.
Aa bu dönüyor.
Bak şunu var.
De
Şunu. Tamam, doğru. Bakalım, evet. Doğru yapmışız. Evet, şöyle.
Ben takamıyorum bunu.
bak aynısı.
Ama o parçayla o parça aynı değil. Bak şunlardan takacaksın. Evet, bak şu.
Bu arı anlardan şeyi bak.
Şu parçaları takacaksın. Kareyi çıkar.
Bok, bok yapıyor.
Bu kareyi çıkarıyoruz.
Parça. Parça bok yapıyor.
Evet, bir tane buradan, bir tane buradan maviden takıyoruz. Yanlamasını. Evet.
Anne adam bunu buraya koymamış.
Evet. Hı, harika oldu.
Anne. Adam. Anne. Adam babayı bir yere koymamış.
Gördün mü? Tam tam oldu bak. Hı. Scooter'ımız hazır çocuklar. Binebiliriz. Binip <laughs> gezi yapabiliriz, değil mi?
Ama
Şuradan tutuyoruz.
Bak bu anne bu
Geziyoruz.
şöyle.
benim elime girebiliyor.
Evet.
Anne bu, bu benim elime girebiliyor.
Girebiliyor mu?
Bak.
Ama o oyun hamuru kalıbı.
Bakalım tam olmuş mu bu?
Ama ama oyun hamuru yumuşak olmuş anne.
Evet, güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar bu sizce tam olmuş mu?
Anne, anne, anne.
Yorumlara yazmayı unutmayınız.
Anne.
Evet, güzel olmuş bence.
Ama ama ama.
Emir ne yaptın başka?
Ee, salıncak.
Ay çok güzel salıncağımız da oldu. Sallanıyor mu? Bak bakalım. Sallanıyor mu salıncağımız? Ay, çok güzel başarmışsın. Bravo sana. Bravo Emir.
Ali.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Bayağı becerikliymişsin Hasan Emir. Süper. Ali nerede?
Ali Eren kapının arkasında saklanıyor.
Ali Eren neredesin? Uhu. <laughs> Neredeymiş bıcırık? Gel bakalım. Sen neden oraya gittin? Hadi gel. Gel abinle oynayın hadi. Bak daha güzel şeyler yapacağız sizle.
Ali gel.
Hadi bakalım.
Ben Ali'yi getireyim.
Güneş yapmak ister misin?
Evet.
Şimdi o güneş halkası olsun. Ona çubuklarını bulalım. Sarı sarı. Bak böyle. Sarı, kırmızı. Çubuk takalım kenarlarına. Olur mu? Bak böyle kırmızı. Bir sarı, bir kırmızı yapabiliriz. Nasıl fikir? Emi- Ali sen de gel. Beraber yapalım. Başka var mı halkalarımız? Hmm. Başka bulamadım. Sen bulabildin mi? Ben bulamadım başka. Demek ki başka bir şey yapalım o zaman.
Ben Ali.
Tamam, neyse.
Ali.
Evet, şöyle şekillerimizi yaptık. Salıncağımız var böyle. Sallanıyor. Düştü. <laughs> Düştü. Toplayalım. Şöyle çok güzel ama bak. Sallanıyor arkadaşlar.
Ali ne yapıyorsun orada?
Sallanan salıncağımız var.
Ali hadi gel.
Ve scooter'ımız var. Böyle.
Ali.
Çok güzel.
Ali. Hadi gel.
Gözlüğümüz var. Tatil gözlüğümüz de hazır.
Ali. Ali.
Tatil gözlüğümüz de hazır. Bebek arabamız da var.
Gel.
Böyle. Çok güzel.
Ali Eren.
İçine bin. Gez.
Ali.
Gemimiz de var. Tatilde gemiyle ülkeleri dolaşırız artık.
Gemis. Ali Eren geldi.
Korsan gemimizle tatilde ülkeleri dolaşırız değil mi Emir?
Ali Eren geri geldi. Evet.
Hangi şehirlere, ülkelere gideriz?
O İtalya, Amerika ne varsa ülke.
İtalya'ya falan gideriz herhalde artık. Amerika biraz daha uzak.
İt- Romanya, Romanya gibi.
İtalya güzel. Evet. Tatil yerleri. Akdeniz ülkeleri. Evet, Hot Wheels kaydırağımız var böyle çocuklar. Emir'le fırlatacağız arabaları. Böyle işte. Evet, çok güzel. Arabamızı alalım böyle. Tekrar dene. Süper. Woo. Çok güzel. Tekrar deniyoruz. Olmadı. Evet, olmadı. Bir daha dene. Bir daha dene.
Evet, yaptı. Bir daha yaptım.
Evet, olmadı. Hızlı. En hızlı. Evet, uçtu. Hot Wheels kaydırağımız. Evet, hadi Emir. Bu mu gücün? Bu kadar mı gücün var?
Yaklaştı.
Yediğin, yediğin yemekler nereye gitti yavrum? Evet, işte böyle. <laughs>
İki oldu.
Evet. Güzel. Evet. Onu uçurman lazım bayağı bir. Olmadı. Oo, işte böyle. İşte böyle uçtu. Arabamızı uçurduk nihayet.
Son, son bir kere uçuran.
Evet, burada Ali Eren'in oyuncakları var.
Son.
Ali Eren'in oyuncakları var. Trenimiz var. İtfaiyemiz var böyle. Böyle.
Evet.
Dağ arabamız var böyle. Evet, mavi. Sarı mavi. Böyle kepçemiz var Aliş'in. Robotumuz var. Robot arabamız. Evet. Böyle. Ve böyle minik minik araçlarımız var. Dağ araçlarımız. Evet, böyle. Çok güzel. Şirin şirin arabalarımız var.
Evet.
Uçağımız var. Evet, böyle de pepe yolumuz var.
Şimdi.
Arkadaşlar, böyle pepe yolumuz var. Oyun halımız. Çok şirin. Değil mi Emir? Evet. Şirin bir halımız var.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like etmeyi, like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Beğenip yorum da yaparsanız seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.